Arkadaşlar selamlar, bugün sizlerle beraber oyuna ilk başladığımda kullanmış olduğum hesabımı tekrardan maxlayacağım. Hesabımı görüyorsunuz bu benim oyuna başlarken kullandığım ilk hesabım ve şu an hala bu hesabı aktif bir şekilde kullanıyorum. Arkadaşlar 18.000 tane altınımız varmış, bu gayet güzel ve buradan baktığımız zaman da 7000 güç puanı varmış. Benim birçok karakterim max, hatta nasıl diyeyim, görüyorsunuz zaten max olmayanları bir 10 tane falan 11 level değil. Hızlı şekilde bunları maxlayacağım ve savaşlara geçeceğiz. Alt taraftan kanalıma abone olursanız ve videoya birer de like atarsanız çok mutlu olurum ve hızlı bir şekilde videoya başlayalım. Arkadaşlar öncelikle metada hani güçlü olan karakterleri 11 yapmaya çalışacağım. Yani önceliğimiz çok kullanılan karakterler. Mesela Mandy, onun haricinde Chuck. Biliyorsunuz Chuck'a yeni kostüm gelecek zaten, Akrep Chuck diye. Onu kesinlikle alacağım. Onun haricinde ki çok güçlü değil ama William'ı maxlayabilirim. Janet, Hank. Bunları ben oynayamıyorum. Jin'i kesinlikle maxlayacağım ve onun harici Raf'ı maxlayacağım. Bu arada çok enteresan bir şey görüyorsunuz, benim mesela Jin'le Hank'im 10 level fakat bunu yükseltirken 1440 güç puanı. Bunu yükseltirken de 885 güç puanı istiyor. Bunun sebebi sanırsam bu öncesinde maxlanmış olmasıydı diye düşünüyorum. Tam sebebini ben de bilmiyorum. Arkadaşlar hızlı bir şekilde buradan Mandy'yi ben bir kaç levelmiş şu an? 11 level yapacağım. Zaten bunları görüyorsunuz, yıldız gücü, aksesuar vesaire her şey varmış. 13.000 altın şey kaldı. Buradan hemen Chuck'ı da maxlayacağım. Her ne kadar Chuck'ı da oynamasam da. Oğlum bitti zaten. <laughs> Ne kaldı ki? Onun haricinde hızlı hızlı geçeyim. Mesela Jin. Jin'i unutmadan maxlayalım. Bu arada altını fazla mı istiyor? Bana mı öyle geldi? Tamam, Jin'i de maxladık. Son bir maxlama hakkım kaldı. Ne maxlayabiliriz? William falan vesaire. Ben William'ı maxlayacağım. Her ne kadar Otis de ve diğer aşağıdaki Buster da güçlü olsa hani ben onun haricinde oynayabildiğim karakterler, sayılı karakterler bunlar. Çok hızlı bir şekilde maxladık bunları da. 1, 2, 3, 4 görüyorsunuz zaten çok az bir maxlanmayan karakterimiz kalmış. Öncelikle arkadaşlar Chuck'ı buradan hemen seçeceğim. 11 level yapmıştık ve tam map'ine geldik. Soygun map'indeyiz. Umarım oynayabilirim. Hani ben bunun ultisindeki bu 3 tane aralığa koyuyor ya, onları tam beceremiyorum hani. Hızlı bir şekilde geçelim bakalım. Hemen Chuck'la başladık. 11 level bir Chuck'ımız var. Bu gayet güçlü bir karakter ve bunun spreyini de aşırı seviyorum. Hani burada sprey var. Umarım doğru düzgün bir şey yapabiliriz. Tam bilmiyorum şimdi nasıl yapsam, bunu buraya koydum. Karşıda da bir Chuck var fakat o max level mi? Evet, max level. Hemen hasar yemeden. Bu arada buradan uzaklaşmam lazım benim ya. Öl lan öl. Az daha biz ölecektik. Sen ne yapıyorsun orada ya? Pearl oynasana. Bunu nereye koyabilirim? Bunu buraya koyacağım. Umarım hata etmemişimdir. Ölmeden hemen bundan bir ultimi doldurabilirsem. Aa, az daha ölüyordum bu arada. Çok güzel bu arada. Abi tik kanser ediyor bizi ya. Tamam, hemen dur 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 dur. Hayır hayır hayır.
Tik ben ölümsüzüm tik. Abi ya sen işi bozdun ya. Ultimizi direkt kullanarak mid'e gideceğim, bakalım nasıl olacak. Daha dolmamış ultimiz. Abi yeneceğiz gibi ya. Çok kötü oynuyor takım. Öyle yapılmıyor, o çok güzel. Benim buraya bir tane koymam lazım fakat hemen kaç kaç kaç. Çok güzel kaçtık. <laughs> Maalesef diğer Chuck'ın ultisini öldük. Abi takım çok kötü oynuyor. Ben ne yapabilirim ki ya? Şu oynayışa baksana, sen ne yapıyorsun burada ya? Of of. Abi burada cin alınır mı ya? Sen niye cin aldın ki burada? Ya çok kötü ilerliyor. Görüyorsunuz takım çöp yani. 5 tane zaten win streak'imiz varmış. O da gitti bunlar yüzünden. Yapacak bir şey yok. Yine de oynamaya çalışalım. Döner büyük ihtimalle. Dönemeyebilir ama bu gidişte asla döneceğini sanmıyorum. Bunu da buraya atsam. Ben biraz can doldurayım. Benim orada olduğumu biliyor mu? Biliyor. Keşke ölmeseydim, ben o tiki çok rahat alırdım da zaten gerek kalmadı yani. Bir karşı çaka bak, bir bizim çaka bak ya hani bana. Benim de yapabileceğim şey yok. Takım kötü oynadıktan sonra hani istediğimizi yapabiliriz. Çok kötü oldu bu. Çak'la yeni maçımıza geçtik. Önceki takım abi dediğim gibi berbattı yani. Jim vardı, Pearl vardı. Hiçbiri hani burada uygun değildi. Hani Pearl biraz defansta iyi oynasaydı yapabilirdi ama bir şeyler. Hiç oynamadı bile daha doğrusu. Onu alabilirsin ben de. Güzel. Ben hemen buradan ayrılıp bunu buraya koyacağım. Abi benim amacım işte bir önceki elki gibi oynamak. Bunu da hemen buraya atarsam çok güzel. Tamam, benim şeyim bitti. Ben hemen ultimi doldurmayla ölsem bile güzel bir şeyler yapacağım. İnanıyorum burada. Direkt rakip kasaya gidip vuracağım. Ve ultimin dolması lazım önce. Adamlar nerede? Adamlar yok. Çok güzel ki. Ben bayağı da indirmişim zaten bizimkinin canını. Kanka sen bir öl, sen bir öl. Vallahi vuruşum yok ya. Keşke vuruşum olsaydı hani. Hemen kaç. Sen oğlum. Ha tamam, çok güzel. Ben de gideyim de keşke gitmeseydim, adamın kucağına doğru gittim ya, görüyorsun. Ama muhtemelen alacağız gibi umarım. Bizim Jesse falan güzel oynarsa bak. Sen mesela defansta ne yapıyorsun? Savunmaya geçsene, saldırıya pardon. Sen onu alırsın, ben kaçtım oğlum, hep canım azalıyor ya. Olmaz ki böyle. Senin tareti sen nereye attın ki? Abi bu gidişte ben de savunmaya geçeceğim, hani yapabilecek bir şey yok. Bir tek Pearl sıkıntı bizim için. Pearl demişim, özür dilerim, Chuck. Bak. Neyse beklemeyeceğim, ben de gideceğim saldırıya. Ya abi. Ya çok kötü ya, takımları görüyorsunuz. Ben ne yapayım, ben ne yapayım daha. Son maçıma gireceğim. Bunu da yenilirsek yapacak bir şey yok. Hani sürekli bana diyorlar abi yenildiğim maçı niye videoya koyacağım vesaire gibisinden. Hani ne yapayım, elimde değil arkadaşlar, görüyorsunuz ben elimden geleni yapıyorum fakat takım berbat oynuyor. Jesse görüyorsunuz, Jesse'yi. Elimden geleni yaptım ben. Ya olmaz olsun böyle şuna bak, karşıya bot attı mesela, bunu 1 milyonda 1 milyon kazandık zaten hani bunu kaybetme gibi bir lüksümüz yok çünkü iki kere kaybedince oyun karşıya bot atıyor hani. Ve ben bu şekilde kazanmayı hiç sevmiyorum.
Bak adamlar yani bot olduğu o kadar belli ki çok bariz. Ya dediğim gibi milyonda milyon kazandık bu oyunu bak. Oyunun gidişatını tahmin bile edebiliyorum. Bunu da böyle buraya atsak. Aa, çok kötü. Muhtemelen izleyenler benim noob olduğumu düşünecekler ama. <laughs> Yani tabii tam da rakibe veya daha doğrusu takım arkadaşlarına suç atmamak lazım. Ben de kötü oynadım da bunlar gibi de berbat oynamadım ya. Oğlum çok hata yaptık. Nerede hata yaptık? Bunu biraz daha geriye koymamız lazımdı. Bunu biraz daha geriye koyayım. Tamam ya, zaten bu hiçbir şey yapamaz, görüyorsunuz. Adamların oynadığı oyuna baksana abi. Bak sen ne yapıyorsun mesela orada? Bunu biraz daha böyle buraya koysak etki eder miydi? Ederdi sanırsam. Birazdan göreceğiz şimdi. Yok. Neyse, çok güzel kazandık. Hayret. Hayret. Kazandık. Dediğim gibi bu şekilde arkadaşlar. İlk iki maçımız gayet kötüydü. Elimden geleni yaptım, kaybettik. Bu tarz videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hemen bunu da açayım. Ender verdi. Yani güzel bir şey vereceğini sanmıyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.